Kaç yaşındasın? 43 yaşındasın. Tamam. Sigara kullanıyorsun değil mi?
Ama o günkü yediğim azardan sonra.
Fırçadan sonra işte kullanmak istemiyorum. Ayağını şöyle açalım.
Hatta kızım da dedi ki anne sana da öyle bir doktor lazımmış dedi.
<laughs> Şu parmak bir göster bak, orada amputasyona gitmiş parmağın daha önce.
Evet.
Ayağın ön tarafı. Bak şöyle görelim. Ayağı kaldır şöyle, arkası bir tabanını görelim. Kaldırabiliyorsan.
Şöyle mi?
Aynen. Tamam, güzel. Tamam. Şimdi ön tarafta şu küçük parmağında küçük bir yara var. Arasında var mıydı?
Yok.
Yoktu.
Yok.
Tamam. Orayı göreceğiz şimdi. Tamam, şimdi işleme başlayacağız. Önce damarını açacağız. Ondan sonra 1980 doğumlu. Ayağında yaraları var. Yoğun bir sigara kullanıcısı. Bir küçük parmağı daha önce ampute olmuş. Şimdi diğer parmaklarında da yarası var. Ters yatırarak hastaya işlem yapacağız. Burada ultrason kullanıyoruz. Ultrason eşliğinde kasık damarından gireceğiz. Oraya bir kılıf takacağız. Sonra tıkalı olan damarlarını açacağız. Şimdi biz işleme başlıyoruz. Buerger hastalığı sigara kullanımına bağlı damar tıkanıklığı yapıyor. Özellikle alt ekstremite dediğimiz ayak damarlarını tıkıyor ve buna bağlı iyileşmeyen ayak yaraları oluşuyor. Bu ayak yaraları iyileşmeyince amputasyon dediğimiz organ kesilmelerine kadar gidiyor. Özellikle erkeklerde daha sık gözükmekle birlikte kadınlarda da gözüküyor Buerger hastalığı. Az önce işlem yapmış olduğumuz hastada gördüğünüz gibi kadınlar da Buerger hastalığına yakalanabiliyorlar. Bu hastalıkta oldukça ciddi bir vaka tecrübesine sahibiz. Son dönemde yayınlamış olduğumuz bir literatür var. Bu literatürde hibrit yöntem tanımladık. Yani bu hastalara ayak tabanından, topuktan ya da ayak parmak uçtan girerek, ters taraftan girerek damarları açabiliyoruz. Bunu hibrit yöntem olarak tanımladık. Bu işlem sonrası tabii ki hastalara ozon tedavisi, hiperbarik oksijen ve yara bakım tedavisi iyi uyguluyoruz ve böylelikle organ kayıplarını önlüyoruz. Bir başka bilgilendirmede görüşmek dileğiyle.